Meme kanseri nedir? Belirtileri nelerdir? Kadınlarda görülen kanser tipleri arasında birinci sırada yer almaktadır. Her 8 kadından birinin kansere yakalanma riski vardır. Meme kanseri, meme dokusundaki hücrelerde gelişen kanserlerdir. Erken teşhis, meme kanseri tedavisinde başarı oranını artırır. Erken tanının 3 kuralı vardır. Elle meme muayenesi, 2-3 yılda bir hekim kontrolü, mamografi taraması. Rahim ağzı kanseri nedir? Belirtileri nelerdir? Rahim ve döl yolunu birbirine bağlayan kısımda kanserli hücrelerin çoğalması sonucunda rahim ağzı kanseri meydana gelir. Döl yolunda vajina, kanama, beklenmeyen anormal kokulu kanama ve akıntı, sırtınızın altına ve kalça bölgesine yayılan devam eden ağrı, yorgunluk, kilo kaybı, iştah kaybı. Cinsel yolla bulaşan hastalık nedir? Belirtileri nelerdir? Korunmasız cinsel ilişkiyle enjeksiyon, kan ve kan ürünleri transferiyle bulaşabilir ya da hastalığı taşıyan gebe, anneden bebeğe geçebilir. Cinsel yolla bulaşan hastalıkların kadınlarda görülen başlıca belirtileri: aşırı terleme, anormal akıntı, cinsel ilişki esnasında ağrı, genital bölgede veya deride döküntüler, idrar yaparken yanma. Pek çok cinsel yolla bulaşan hastalık hiç belirti vermez. Tedavi edilmediği takdirde cinsel yolla bulaşan hastalıklar kısırlığa ve rahim ağzı kanserine yol açabilir.